Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi de kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bugün e, aramıza yeni Barbie'miz, yeni bir tane Barbie katılacak. Şöyle arkadaşlar yeni Barbie. Evet arkadaşlar şöyle bir Barbie aldık. Böyle elbiseleri de var. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar Barbie'mizi hemen açalım. Arkadaşlar Barbie'miz gerçekten de çok güzelmiş. Bakın. Arkadaşlar e, elbiseleri de var ama arkadaşlar tabii ki de en önemlisi Barbie. Bir tane daha Barbie'miz var arkadaşlar. Bugün o Barbie, e, bugün e, o Barbie'mizin en şanslı günü gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bir Barbie çok güzel. En güzel Barbie'miz bu arkadaşlar. Bugün bu Barbie'mizin en şanslı günü ve yani düğünü. Arkadaşlar Barbie'mizin yanında olsan hem Barbie'li hem Barbie'miz hem de ben sevinirim. Arkadaşlar en önemlisi videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı, zilleri çalmayı da unutmayın. Böyle yapsanız Barbie'ler de çok sevinir ve ben de çok sevinirim. Bir tane Barbie'miz Barbie ve gardırobu, bir tane de Barbie ve gelini. Arkadaşlar e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Zilleri de açın lütfen. E, evet arkadaşlar e, bir sonraki videoda oynatacağız. Görüşürüz.